Peki Pablo Bruno hikayesi özeti nedir?
Pablo Bruno hikayesinin özeti gerçekten benim için can alıcı bir özettir. Bunu aktarmam gerekirse bir gün dağın tepesinden köye bir su taşıma göreviyle yükümlenen iki tane arkadaş var. Pablo ve Bruno. Pablo sürekli işe git eve gel yaparcasına yukarıdan aşağıya kovalarla suyu taşıyor. Bruno da aynı şekilde. Bir gün Pablo ile Bruno artık nereye kadar biz yukarıdan aşağı git gel git gel yapacağız diyor. Farklı bir şeyler yapmamız lazım diyor. Bruno bu noktada artık kovalarımızı büyütmemiz lazım diyerekten düşünüyor. Bu da bizim asgari ücretin bir tık üstüne memur maaşına tekabül ediyor. Kovaları birazcık daha büyütüyor. Atıyorum 2000 alacaksa 5000 alıyor, örnek veriyorum. Yine bir yerden sonra artık Pablo bu şekilde git gel yaparken Bruno ona karşı geliyor. Diyor ki ben boru hattı döşeyeceğim. Ha ha diyor, dalga geçiyor. Ne boru hattı, dağdan tepeye kadar işte bu senin zamanın alacak. İşte adam akıllı çık sen bizim gibi kovaları büyüt, suyu taşı, daha çok su taşırsın. Taşımış olduğun suda da muhtar sana daha çok su verir. Günlük yemeğini daha iyi alırsın diyor. Ama Bruno bunu dinlemiyor. Bruno artık girişimci ruhuna bakarak en tepeden aşağıya doğru bir boru hattı döşüyor. Dağın tepesinden köye doğru. Ama bu bir günde olmuyor, bir ayda olmuyor, 3 ayda olmuyor. Bir yılda, 2 yılda, belki bilemedin 3 yılda boru hattını bitiriyor. Tabii ki bu süreç içerisinde toplum sürekli ne kadar süreç aldın, ne kadar kazandın, ne kadar ettin, şöyle mi oldu, böyle mi oldu, borunun vidası gevşemiş falanmış filanmış, bir sürü bıdı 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 dalga geçip alay ediyor. Eğer Bruno bu noktada pes etmiş olsaydı, o lakır lakır sular dağın tepesinden köye doğru akmasaydı, neticede Bruno Pablo'nun kazancını kat be kat, kat be kat, kat be kat geçemezdi diyerekten özeti aktarabilirim.